Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Rise Online oyunu oynamaya devam ediyoruz. Bugün zindanlarda ilk defa şöyle Svaland Dungeon'ına gireceğiz. Bakalım nasıl geçecek. İlk defa 80 seviyeli Dungeon'a giriyorum. Karakterimiz 80 oldu. Umarım daha iyi yerlere geliriz. İnanın bu Dungeon'da hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgi sahibi değilim. Burada galiba haritada yok. Bildiğim kadar haritada gözükmüyor anladığım kadarıyla. Buradaki mobları galiba keseceğiz ve burayı bitirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bitecek burası. Hiçbir bilgim yok. Dediğim gibi harita bitene kadar sizlerle birlikte olacağım. Şimdi karakterimiz 80 oldu. Tabii ki bu aşamada ileride neyi düşünüyorum? Karakterimiz 85 yapmanın çabasındayım. Hatta şu an biz ekip XP olarak Dragon slotunda Dragon'da kasıyoruz. Ve bu şekilde karakterimizi inşallah Premium'un bitimi ayın 28'inde bitiyor. Bugün ayın 5'i. Yani 5'ine girdik. Sabahın 5'inde video çekiyorum. Şu anda canlı yayındayım da. Canlı yayından beni takip etmek istiyorsanız Twitch TV/gurultuluoyun canlı yayınıma beklerim sizi arkadaşlar. Gelen arkadaşları dört gözle bekliyorum. Onun haricinde karakterimin itemlerini soracak olursanız Dungeon'da şöyle bir Knight's Ring diye bir link çıkmıştı. O ringi taktım, satmadım arkadaşlar. Kullanıyorum şu an. Onun haricinde işte oyundan kastığım ekstra Arch Sword var ve bankada da yaklaşık olarak 57 M civarı bir para var. Karakterimin hiçbir skill'i açık değil. Muhtemelen 70 buffer'da şöyle 70 ve 72 skillini açacağım. Çünkü yani karakterimi bir şekilde kasmam gerekecek. Şimdi bunları keseceğiz ama bilmiyorum. Buradaki moblar ne kadar sağlıklı, ne kadar sıkıntılı. Dikkat etmem lazım. Bunlar galiba şu skeleton mage'ler çok vuruyor. Anladığım kadarıyla biraz seriye bağladılar. Seri kesmem gerekiyor. Şöyle bir tane daha. Evet. Bunlar kalabalık olarak dalarlarsa sıkıntı olacak gibime geliyor. Umarım gelmezler. Yani şu an ilk defa girişim. Yani gerçekten bayağı bir heyecanlıyım. Yani 80 seviyeli bir zindana girmek de benim için keyif verici. Grup dungeonlarına giremiyorum. <laughs> Bu aralar, yani bu aralar demeyeyim de sabaha kadar slota bakıyoruz ve gece yayın yapıyoruz arkadaşlar. Böyle olunca tabii ki de normal olarak gündüzleri aktif oyuncular olduğu için grup dungeon'a giremiyorum. Ama onu saatini ayarlayacağım bir şekilde. Bu arada yorum gelmiş. Hako SA demiş. Vay dedem vay, 80'ler hayırlı olsun demiş. Sağ olasın hacım. Valla tarihini tam bilmiyorum ama sitede yazıyordu bildiğim kadarıyla. Ya işte karakterimizi 80 yaptık. İyi oldu tabii ki benim için de. Buradan direkt öbür tarafa geçiş var mıydı bilmiyorum ama öyle geldik ama umarım doğru geliyoruzdur.
Doğru gidiyoruzdur daha doğrusu. Bura kaç dakika sürüyor hiçbir bilgim yok. 25 dakika yazıyor ama 25 dakikada biz bitirebilir miyiz acaba? Nerede bu skeleton şampiyon? Allah Allah. Ha, yukarıda galiba. Evet. Bakalım. Peki sok. Geriye bir gitse miydik geriye? Bir baksa mıydık? Orada yol vardı sanki ya. Ya da ben mi yanlış gördüm? Allah şu karakter bir 85 olsa çok mutlu olacağım açıkçası. Evet, Hexog'u kestik sayılır. Evet. STR. Kağıda attı. Şöyle bir geri dönelim. Hani araştırma yapmadım. Dediğim gibi şöyle dedim ki böyle bir hani bakmadan kendi merakımla kendim girip göreyim dedim. İyi ki de araştırma yapmamışım. Çünkü hani bilmeden böyle bakmak, kendi kendine bu şekilde öğrenmek daha mantıklı. Venomous Hound. Easy'de girebildim. Hard giremiyorsunuz. Biliyorsunuz ki 85 seviye istiyor. Easy'de girdik bakalım. Burada da modlar varmış işte. İyi ki de geldik böyle. Kese kese gidiyoruz işte. Boşu boşuna burada durmalarına hani gerek yok. Keselim. XP kasalım arkadaşlar. Amacımız zaten bu. Onun harici buradan daha ilerisi yok demek ki. İleride de galiba şurası da boş. Evet, burası da böyle bu şekilde boş. Sadece karakterler var. Çok güzel bir alan yapmışlar. Gerçekten Rise Online çalışanlarının başarılarının devamını diliyorum. İnşallah daha güzel böyle dungeon'la ilgili haritalar yaparlar. Biz de gireriz, <laughs> oynarız. Biliyorsunuz Kalep'te çıktı. Kalep'te 25 kill istiyor. 25 kill'i de Death Valley'de istiyor arkadaşlar. Death Valley'de 25 kill almadan Kalep'e giremiyorsunuz. Ve dungeon'lar premium şartı getirildi. Bilginiz olsun. Premiumlu oyuncular dungeon'lara girebiliyorlar. Biliyorsunuz bu çoklu dungeon'a girenler oluyordu. Galiba onun önlemini aldılar. Böyle de güzel oldu benim fikrimce. Yani hiç yoktan bir arkadaşımız dungeon'a giriyorsa da Elite Premium'la, yani Elite Premium bile alsa girebilir yani. Yani şu an baktığınız zaman Elite Premium çok da pahalı değil. 130 TL civarı. 130 TL'de yaklaşık olarak oyun nakitiyle 26 milyon civarına geliyor arkadaşlar. Çok büyük bir para değil aslında. Yani bu arada hem eğlenmiş olursunuz hem de değerlendirmiş olursunuz. Yani item çıkartma şansınız olur. Tabii isteyen de farklı premium alabilir. Royal Premium da alabilir. Tercih meselesi bu tabii. Meselesi tabii. Şöyle dönüyoruz. Bakalım önümüze daha neler çıkacak. Bir hel daha alayım. Mob sıkıntılı. Mob'a benziyor. Karanlık Dungeon'a girmedim daha. Tabii ki Karanlık Dungeon'a da gireceğim video sonunda. İçerik oluşsun diye 80 seviyeli Svaland'a girdik. Bakalım ne olacak? Umarım sağ salim bitiririz. Bayağı da heyecanlıyım. İleride beni ne bekliyor, neler bekliyor. Umarım belki bir drop alabilirsek. Alır mıyız bilmiyorum. Heyecanlıyım açıkçası. Belki güzel bir drop alırsak çok tatlı olabilir. Tabii çıkan dropların da neyin ne kadar yaptığının bir bilgim yok. Ancak çıktığım zaman bir bakarız. Ne kadar ediyor, ne kadar etmiyor. Bu arada Gammar neymiş? Gorkmar'mış. Evet, Gorkmar'ı keseceğiz arkadaşlar. Şöyle repair'imizi yapalım. Torture atalım. Attıktan sonra devam edelim. Evet, Gorkmar biraz sağlam bir kardeşimizmiş. Oo, neyse benim gücüm yetiyor gene hiç yoktan. İlerleyen zamanlarda 80 de açacağım master yerimi. Bakalım şu an imkanımız olamadığı için. Yani aslında açılabilir, açardım ama biraz birikim yapmak istiyorum. Takılarıyla ilgili bakalım, kıyafetiyle ilgili, silahıyla ilgili belki bir değişiklik olabilir. Tabii bu biraz da maddiyata bakıyor. Şöyle %86 gel. 1 milyon 771 771 bin XP aldı. Evet, burada da bizi Skull Commander'ler bekliyor. Arkası temiz. Of, ne kadar zor be. Bunlar var ya, nefes aldırmıyor bana ha. 5K'dan ne ara düşürdün sen be mübarek. Bunu da kestik mi? Evet. Bir tane daha galiba kalıyor. 97. Nerede bu abi? Yerin dibinde kalmış. Evet. Yerin altında. <laughs> Yetkili birime bildirmemiz gerekiyor. Evet, talihsiz bir olay yaşadık. Aha Marduk. <laughs> Hoş geldin. Aha mob öldü. <laughs> Can mısın abi ya? Marduk can ya. Marduk'a buradan selam olsun. Admin Marduk'a. Rise Online World çalışanlarından abimiz sağ olsun. Onun da başarılarının devamını diliyoruz. Videoda <laughs> ona buradan selam olsun. Bro Marduk. Böyle buradan boss'a gidiyoruz. Evet, hızlı bir şekilde geldik boss'a. Bandit Archmage. Oo, faciayı unuttuk tabi o arada. Böyle böyle bir boss. Bayağı da fena vuruyor. Damage de alıyor ama bayağı vuruyor. Evet, bakalım şansımıza kısmetimize ne çıkacak. Çok güzel bir kardeşimizmiş. Evet, 150'ye geldik. Böyle biraz sek sek oynar gibi vuralım bakalım. Priest Elite bot çıktı. Evet, böyle bir talihsiz bir şekilde bitirdik. Evet, böyle bu dungeon'da bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Svaland Dungeon'la girdik. 80 seviye Svaland Dungeon'da. 80 levelde easy'ye girebiliyoruz. 85'te de hard'a girebiliyoruz arkadaşlar ve diğerleri. Böyle bir video oldu. Tabi drop alamadık ama olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.